Bir daha ne diyor? Kıymetli, kıymetli aile büyüğü Kenan Tekdağ ve yurt dışına kaçan Can ailesi. Ben de kendilerini kır. Tam mafyatik mesaj. Mafya usulü hani. Ezgi Hanım seni çok severim ama bazı şeyleri açıklamak istiyorum. Ne, şunu bir daha okur musun?
En kısa sürede bütün bilgi, belge ve kayıtları da sunup tüm gerçekleri
Ne kayıt oluyor? Kayıt ne demek? Mesela ben sana desem Ezgi hakkındaki bütün kayıtları sunacağım. Ne münasebet, terbiyesiz.
ne gibi bir ne gibi bir kayıt Rasim Bey derim.
Kendine gel dersin. Sen aşağılık adamsın dersin ya. Sen de şerefsiz adamsın. Sen beni kaydettin mi? Ne yaptın? Benim yatak odama gizli kamera mı koydun? Şantajcı, şerefsiz demen gerekir. Ama diyemiyorsan orada bir suç ortaklığı olduğuna delalet. Ben biliyorsun dedim ki bu konunun tamamen dışında olan sana sor. Sen dedin ki bu aba altından soba gösterme mesajı Rasim Bey. Değil mi?
Evet.
Hiç konuyu bilmesen, şu iki insanı tanımasa, kamuoyu çok tanımıyor.
Evet.
Bunu tanıyanlar tanıyor, yargı camiası. Ya öyle ki bak, şunu da söyleyeyim. Çok sayıda hakim savcı da korkuyor, biliyorum. Rezan'la ilişkili olan hakimlerimize ve savcılarımıza seslenmek istiyorum. Korkmayın. Rezan sizi bataklığa bulaştırmış olabilir, bulaştırmaya teşebbüs etmiş olabilir, bulaştırmayıp bulaştırmış gibi yapmış olabilir. Her şeyi yapar. Korkmayın. Olabilir. Hata yapılmıştır. Yolunuza devam edersiniz. Bir hata yapılmışsa onun görevi, onunla, o, o tip tiplerin görevi tuzak kurmak. Tuzağa düştün. Diyelim uydurdum. Evlisin, kadın getirdi, beraber oldun, video çekti. Uydurdum. Ezgi.
Evet Rasim Bey.
O hatayı yapman, Rezzan'ı kurtarmaya çalışman anlamına gelmiyor. O zaman daha büyük suç işlersin. Hiçbir şey olmaz. Hiç kimse açıklayamaz. Devlet var. Devlet bilir. Hata yapmış hakim der. Siciline de işlemeyebilir. Bilmiyorum. Ama bak, zaten amaçları şuydu. Herkesi pisliğe bulaştıralım, dokunulamasın. Ama bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan'ın <laughs> yönettiğini unuttular. Ya arkadaşlar, bunlar ne? Bunlar çırak. Fethullahçı terör örgütü. Nelerle tehdit etti, nelerle. Of, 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 of.
Dinlemiş, izlemiş, şantaj, montaj yayınladı. Uzun süre. Bak Tayyip Erdoğan yayınlarız. Oğluyla konuşması, Bilal Erdoğan'la konuşmasını içine montajlar da koyup süslediler. İşte sıfırlama tapesi denen kaydı Fethullahçı terör örgütü imal etti. Fabrikasyon yaptı. Tayyip Erdoğan çarşı boydan boya. Hatta ben bir yere baktım. O kayıtların kaldırılması için bile uğraşmadı ya. O kadar özgüvenli ki. O kadar öz işte tanımıyorlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a. Şantaj, montaj sökmez. Siz de öyle insanlar olun. Devlet memurlarına sesleniyorum. Polis şeflerine sesleniyorum. Hakimlere, savcılara sesleniyorum. Siz de bu devletin başkanı gibi başkanını örnek alın. Şantaja gelmeyin. Tehdide gelmeyin. Hiçbir şey olmaz. Bu adamlar sizi rezil edemez. Tamam mı? Korkmayın.